Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. Bunlar hikmet dolu kitabın, iyilik yapanlar için bir yol gösterme ve bir rahmet olarak indirilmiş olan ayetleridir. Onlar namazı kılarlar, zekatı verirler ve onlar ahiret gününe de kesin olarak inanırlar. İşte onlar Rableri tarafından doğru yola ulaştırılanlar ve kurtuluşa erecek olanlardır. İnsanlar içinde öylesi vardır ki, bilgisizce Allah yolundan saptırmak ve onu eğlence konusu yapmak için boş sözleri satın alırlar. İşte onlar için aşağılayıcı bir azap vardır. Ayetlerimiz böyle birinin yanında okunduğunda, sanki onları işitmemiş, sanki kulaklarında bir ağırlık varmış gibi büyüklük taslayarak arkasını döner. Sen ona can yakıcı bir azabı haber ver. İnananlar ve iyi iş yapanlar için içlerinde sürekli olarak kalacakları nimet cennetleri vardır. Bu Allah'ın gerçek sözüdür. O çok güçlüdür, çok bilge olandır. O gökleri görebildiğiniz direkler olmaksızın yarattı. Yere de sizi sarsmasın diye sabit dağlar yerleştirdi ve orada her türlü canlıyı yaydı. Biz gökten su indirdik ve onunla yeryüzünde her türden güzel bitkiler yetiştirdik. İşte bunlar Allah'ın yarattıklarıdır. O halde siz onun dışındakilerin neler yarattığını bana gösterin. Hayır, zalimler apaçık bir sapıklık içindedirler. Andolsun ki biz Lokman'a Allah'a şükret diye bilgelik verdik. Kim şükredecek olursa ancak kendisi için şükretmiş olur. Kim de nankörlük edecek olursa bilsin ki Allah kendine yeterli olan çok övülendir. Bir zamanlar Lokman oğluna öğüt vererek, "Ey yavrucuğum, Allah'a ortak koşma. Çünkü ortak koşmak çok büyük bir zulümdür" demişti. Biz insana, annesine ve babasına iyi davranmasını emrettik. Çünkü annesi onu nice güçlüklere katlanarak taşımıştır. Sütten ayrılması da iki yıl içinde olmuştur. Bu yüzden biz insana şunları bildirdik. Bana, annene ve babana şükret ve dönüşün bana olacağını unutma. Bununla birlikte annenle baban, hakkında bir bilgin olmayan şeyi bana ortak koşman için seni zorlayacak olurlarsa onlara itaat etme. Ancak yaşadıkları sürece kendilerine iyi davran. Sen bana yönelen kimselerin yoluna uy. Sonunda dönüşünüz bana olacaktır. Ben de o zaman yapmış olduklarınızı size bildireceğim.
Lokman oğluna öğüt vererek dedi ki, Ey yavrucuğum! Yaptığın şey bir hardal tanesi ağırlığında olsa, bir kayanın içinde ya da göklerde ya da yerin derinliklerinde gizlenmiş bulunsa bile, Allah yine de onu açığa çıkarır. Çünkü Allah en ince işleri bilen, her şeyden çok iyi haberdar olandır. Ey yavrucuğum! Namazı kıl, iyiliği anlat, kötülükten vazgeçirmeye çalış. Başına gelenlere sabret. Çünkü bunlar kuşkusuz yapılması gereken işlerdendir. İnsanları küçümseyip onlardan yüz çevirme ve yeryüzünde de böbürlenerek yürüme. Çünkü Allah büyüklük taslayan ve övünen hiç kimseyi sevmez. Yürüyüşünde ölçülü ol. Sesini alçalt. Çünkü seslerin içinde en çirkin olanı eşeklerin sesidir. Siz Allah'ın göklerde ve yerde bulunan her şeyi yararlanmanız için hizmetinize sunduğunu, açık ya da gizli olarak size bol nimetler verdiğini görmüyor musunuz? Durum böyleyken insanlar içinde hiçbir bilgisi, yol gösterici ve aydınlatıcı bir kitabı olmadığı halde Allah hakkında tartışan kimseler vardır. Onlara Allah'ın indirdiğine uyun denildiğinde, hayır biz atalarımızı neyin üzerinde bulduysak onun peşinden gideriz derler. Şeytan kendilerini cehennem azabına çağırıyor olsa da mı? Kim kendini Allah'a onu görür gibi teslim ederse, kuşkusuz o en sağlam kulpa tutunmuş olur. Çünkü bütün işlerin sonu Allah'a döner. Kim de inkar ederse, onun inkarı seni üzmesin. Onların dönüşü bizedir. Sonra biz yapmış olduklarını kendilerine bildireceğiz. Çünkü Allah kalplerde olanı çok iyi bilendir. Biz onları kısa bir süre dünya nimetlerinden yararlandırırız. Ancak biz daha sonra onları çok ağır bir azaba sürükleriz. Andolsun ki sen onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye soracak olsan, onlar mutlaka Allah diye karşılık vereceklerdir. De ki, o halde övgü Allah'ındır. Hayır, onların çoğu bilmezler. Göklerde olan da, yerde bulunan da Allah'ındır. Gerçekten Allah kendine yeterli olan, çok övülendir. Yeryüzündeki ağaçlar kalem, deniz de mürekkep olsa ve ona yedi deniz daha eklense, yine de Allah'ın sözleri tükenmez. Gerçekten Allah çok güçlüdür, çok bilge olandır.
Sizin hepinizin yaratılması da, diriltilmesi de ancak tek kişinin yaratılması ve diriltilmesi gibidir. Allah gerçekten çok iyi işiten, çok iyi görendir. Sen Allah'ın geceyi gündüzün, gündüzü de gecenin içine soktuğunu, her biri belli bir süreye kadar hareketlerini sürdürecek olan güneşi ve ayı da belli yasalara boyun eğdirdiğini görmüyor musun? Hiç kuşkusuz Allah, yapmakta olduklarınızdan çok iyi haberdar olandır. Bu böyledir. Çünkü Allah gerçektir. İnsanların onun dışında taptıkları ise uydurmadır. Kuşkusuz Allah çok yüce, çok büyüktür. Sen gemilerin denizde Allah'ın lütfuyla yüzdüklerini görmüyor musun? Allah bunu ayetlerinden bir kısmını size göstermek için yapmaktadır. Kuşkusuz bunda çok sabreden, çok şükreden herkes için elbette ibretler vardır. Onlar dağlar gibi dalgalar kendilerini kuşattığında Allah'a içtenlikle dini yalnız O'na özgü kılarak dua ederler. Ancak Allah onları kurtarıp karaya çıkardığındaysa içlerinden bir kısmı orta yolu tutar. Zaten bizim ayetlerimizi çok hain, çok nankör olanlardan başkaları bilerek inkar etmezler. Ey insanlar! Rabbinizden sakının ve babanın çocuğuna, çocuğun da babasına hiçbir yarar sağlamayacağı bir günden korkun. Hiç kuşkusuz Allah'ın verdiği söz gerçektir. Sakın sizi dünya hayatı aldatmasın ve şeytan sizi Allah'ın affına güvendirerek kandırmasın. Kıyamet vakti hakkındaki bilgi ancak Allah katındadır. O yağmuru yağdırır, rahimlerde bulunanı bilir. Hiç kimse yarın ne kazanacağını ve nerede öleceğini bilmez. Kuşkusuz Allah çok iyi bilen, her şeyden çok iyi haberdar olandır.